Selamlar. İngiltere'den Yeni Medya House'un İngiltere'den ilk yayınından selamlar. Hoş geldiniz. Biraz da bu videoyu çekme sebebim yakın zaman önce YouTube Haber platformunda bir liste hazırlanmıştı, bir liste yayınlanmıştı. Ben de sonradan fark ettim. O listede bizim yayınlarımızda bir düşüş olduğu, izlenme sayılarında, rakamlarında bir düşüş olduğu dikkatimi çekti. Zira Eylül-Ekim ayı itibarıyla, Eylül'ün sonu itibarıyla ben hem YouTube yayınlarıma hem de TV programıma, yani TVNet'teki 1001 programına ara vermiş idim malumunuz. Biraz da İngiltere'de bulunduğum için buradaki koşturmalar, programlar, yoğunluk sebebiyle ara vermek durumunda kalmış idim. Dedim ya, bu videoyu biraz da YouTube Haber'in vesilesiyle dedim ki İngiltere'den yayın serimizin, yayın kuşağımızın ilki için merhaba demiş olalım. Neredeyim efendim? Oxford'dayım. Oxford'da Harry Potter'ın o ünlü yemek sahnesinin çekildiği Christ Church binasının hemen önündeyim. Hemen açılışta şunu söyleyeyim. Bu platformda, yani Yeni Medya House'da zaman zaman sizlere biraz Birleşik Krallık gündemini, İngiltere gündemini, ki inşallah zaman zaman özellikle İrlanda gündemini de paylaşmak istiyorum. 7 Ekim 2023 sonrasında İrlanda'nın neredeyse her bir unsurunun, yani sokağının, iktidarının değil sadece publarının ve Celtic kulübünün bile attığı adımları yakından takip ettik. İrlanda gündemini de aktaracağım ama önce bu ilk yayında istiyorum ki biraz İngiltere'ye dair bazı notlar paylaşmış olayım. Hemen açılışta şunu söylemem lazım. İngiltere'ye çok kısa bir süre önce geldim. Müsaadenizle İngiltere'nin sadece yağmurlu olduğunu söyleyen kim varsa doğru söylemiyor. Çok özür dileyerek söyleyeyim. İngiltere yağmurlu değil. Bunu özellikle buraya gelecek olan, bir süre burada kalacak olan öğrenci arkadaşlara, işte Oxford'da geçen bir panele katıldım, izleyici olarak katıldım bir yapay zeka paneline. Orada Türk öğrenci arkadaşları da görmüştüm. Şimdi buradaki başka öğrencilerle de konuşuyorum. Onların da söylediği şey biraz o. Oxford, daha doğrusu İngiltere yağmurlu falan değil arkadaşlar. İngiltere bildiğiniz soğuk. Yani donacaksınız bence. Ona göre hazırlıklı gelin. Hemen açılışta bunu söyleyeyim. Ben ilk olarak İngiltere'ye geldiğimde elbette şimdi birazdan göreceksiniz. Videonun belki şurasında, belki de arasında göreceksiniz. Önce nereye gittim? Tahmin edileceği gibi askeri kıyafetlerimizle her daim yaşadığımıza göre efendim buradaki Savaş kabinesine gittim. Evet, savaş kabinesine gittim. Latife ediyorum tabii ki. Biraz da savaş kabinesine şunun için gittim. Türkiye'mizin 20 yıl aradan sonra İngiltere adına, İngiltere'nin gerçekleştirmiş olduğu en önemli ihracat kalemiydi Türkiye ile. Malumunuz Tayfun, Eurofighter. Tayfun sürecinde bir süredir olacaktı, olmayacaktı. Almanya bir Almanya, daha doğrusu Almanya bir Amerikan takozu olarak Selçuk Bayraktar'ın ifadesiyle takoz ifadesini kullanıyor malumunuz. Almanya bir Amerikan takozu olarak uzun süreden beri engel oluyordu malumunuz. Fakat çok kısa bir süre öncesinde malumunuz İngiltere Başbakanı, Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer geldi Türkiye'ye. Önemli miktarda, hakikaten hayli hacimli bir rakama imzalar atıldı. Starmer'dan 2 gün sonra da Almanya şansölyesi Türkiye'de idi malumunuz. Dediğim gibi ilk notum bu. İlk olarak ben adımımı attım ve hemen savaş kabinesinin önüne gittim. Sonrasında ise tabii ki soluğu nerede aldık efendim? Gazze eylemlerinde aldık, Filistin eylemlerinde aldık. Valla Türkiye'de elbette başta hani tüm platformlar olmak üzere onlarca, yüzlerce ve binlerce eminim haberle karşı karşıya kalmışsınızdır. Dünyanın her yerindeki Gazze eylemlerine, Filistin eylemlerine yönelik olarak o eylemlere katılım renkleri de zaman zaman Türkiye'de, Instagram'da, Twitter'da konuşuldu, konuşuluyor. Ya bu arada konuşuyorum ama şapkayla konuşuyorum, kusura bakmayın. Gerçekten soğuk. Samimi söylüyorum, gerçekten soğuk. Umarım bu video sonrasında da hasta olmamamız gerekiyor. Çünkü burada yapılacak çok işimiz var. Bir de az evvel güneş vardı mesela. Muhtemelen birazdan görüyorum ki yağış da başlayacak. Bu mekanın önünden geçtiğimi fark edince dedim ya hemen şurada bir durayım. Kısa bir süre zihnimdeki bazı notları kayda geçireyim ve YouTube kanalımızda yayınlayalım. Önemli notlardan bir tanesi. Oxford denildiğinde benim hatırımda artık şu olacak. Zira bunu yine sanırım o da Oxford'daydı, Necmettin Salih. Hakikaten çok kıymetli isimlerden bir tanesi. Benim hiç böyle tanışmadığım ama çok önem verdiğim, kıymet verdiğim, daha doğrusu onların kıymetlerinden istifade etmeye çalıştığım, öyle söyleyeyim. Böyle güzel adamlar var, iyi adamlar var hakikaten. Onlardan bir tanesi Necmettin Hoca'nın bir videosunda karşıma çıktı. Nerede? E-Medrese'de, bizim Muhammed Yazıcı Hoca'nın E-Medrese platformunda Melikşah Hoca ile beraber inanılmaz güzel işler yaptıkları o platformdan söz ediyorum. Oradaki bir bilgi gerçekten çok çarpıcı geldi bana. Oradan çünkü başka bir yere geçeceğim. Yusuf Alpaydın Hoca'nın metninde karşılaştığım dehşet bir bilgiyle karşılaştım. Onu paylaşmak istiyorum. Önce Necmettin Hoca'nın verdiği rakam, Edward Said'in daha doğrusu yazmış olduğu kitaplardaki bir bilgi, yani rastgele bir bilgi diye bakarsınız ama sarsıcı bir bilgi ya gerçekten. 1800 ile 1950 arasında Avrupa'da İslam coğrafyasına ilişkin olarak 60 bin kadar kitap yazıldığı bilgisi hakikaten etkileyici bir rakam. Gerçekten etkileyici bir rakam. Bu elde dursun. Diğeri ise şu, Yusuf Alpaydın Hoca'nın, selam ediyorum buradan kendisine de, özellikle Oxford ve Osmanlı bilim tarihi üzerine bir makalesini okuduk kendisinin. Buraya dair okumalar yapıyorum, notlar alıyorum. Orada William Laud 1575 ile 1630-40'lı yıllar arasında yaşıyor. Ömrünün son 5 yılını cezaevinde geçiriyor ve sonra idam ediliyor. Yani idam ediliyor. Evet efendim. Şimdi Oxford'un tabii birinci evresi, ikinci evresi, üçüncü evresi ve 1945 sonrası diye ifade edilen son evresi var. Daha küreselleşme ifadesini kullanmayalım ama Amerikan küreselleşmesinin biraz da çerçevesinde hareket eden son dönem. Yani o Anglikanizm dönemi sonrasındaki son dilimi, son dönemi 45 sonrasına tekabül ettiği söyleniyor. Oxford'un aslında kurucu babası William Laud. William Laud hakikaten çok önemli bir adam. Yani Oxford denildiğinde hatıra, akla Harry Potter geliyor, üniversite geliyor. Elbette bir üniversite şehri olması geliyor. Birçok isim beraberinde gelebilir ama benim için William Laud niye önemli? Çünkü Oxford düşüncesinin ve aynı zamanda o mimari eserin kurucusudur kendisi. Yani o 5 katlı merkez evreninin, habitatının da kurucusudur kendisi. En çarpıcı olan şey şu, gerçekten sarsıcı bir bilgidir mesela. Kralın emriyle, ki kendisi bir bilim insanıdır, ilim insanıdır ki aynı zamanda din adamıdır. Fakat o dönemin dini egemenleriyle, diktasıyla anlaşamadığı için dediğim gibi ömrünün son 5 yılı cezaevinde geçiyor ve sonrasında idam edilerek hayata veda ediyor. Onun çıkarttığı kanunnamelerden bir tanesinde şu yazılı: özellikle Osmanlı dünyasına giden tüm gemiler, ki burada başka notlar da düşmek istemiyorum ama böyle birçok notu paylaşıyoruz elbette. Çok da böyle dağılmayalım diye bazı notları da ya sonraki videolara saklayayım diyorum. 1609'da malumunuz o limandan gemiler Antwerp limanından çıkması çok daha kilit bir öneme sahip malumunuz. Hülasası Doğu dünyasına ve hususi olarak da Osmanlı evrenine diyorum özellikle giden tüm gemilerin, bakınız çok çarpıcı burası, bunu William Laud bir kural olarak kaydettiriyor. Kralın emriyle tüm uluslararası sulara açılan İngiliz gemilerinin gelirken kitap getirmeleri şart. Evet efendim. Yani siz Osmanlı dünyasına mı gittiniz? Oradan Osmanlı dünyasından, kütüphanesinden dönüşte mutlaka kitap getirme şartı var. Yani ve bunu William Laud başlatıyor. Ki hani medrese ve Oxford ilişkisine dair de araştırma yapan hocalarımız var. Şu da anlaşılmasın, ben burada bir uzman, bir bilgiç edasıyla konuşmuyorum kesinlikle. Bilakis bir öğrenci, bir talebe notlarını, bir seyyah notlarını paylaşıyorum. Çünkü biraz da hani bu tür böyle bilgileri, yorumları, gözlemleri aktaran insanlara karşı hemen böyle bambaşka mekanizmalar devreye giriyor. Genelde böyle oluyor. Yok, ben çok rasyonel bir şekilde söylüyorum. Ya şöyle, elimde gazete vardı. Az önce bıraktım. Yani şu mesela her yerde bulabileceğiniz, daha doğrusu yani otobüse bindiğiniz zaman otobüsün hemen sağında ve metrolarda işte her yerde karşınıza çıkan, ücretsiz olarak alabileceğiniz gazete alacaktım aslında. The Guardian alacaktım. Diğer Telegraph'ı alacaktım. Başka başka gazeteleri burada mukayese edecektim. Ama dedim ya, biraz acelem vardı. Bu biraz sürpriz bir video oldu. Hiç planımda yoktu aslında. Sadece zihnimde bazı notlar vardı. Ajandaya bile yani bu notları geçirmedim. Zihnimdeki notların bir kısmını paylaşmak istedim sizle. Ya şöyle dedim ya, ilk adımımı attığımda önce buradaki Filistin eylemlerine katıldım. Orada insanların yüzlerindeki adanmışlığı, gerçekten de adanmışlığı, gerçekten görmeniz öncesi ve sonrası diyebileceğim kadar başka şeyleri deneyimlettiriyor bence sizlere. Ki bu konuya dair ben de sosyal medyada hani çok şey yazdım. Ona inşallah başka bir bölümde gireceğim ama ya İngiliz medyası dediğimiz şey aslında biraz tuhaf olacak ama bence biraz neredeyse Kuzey Kore medyasıyla falan mukayese edebiliriz. Niye biliyor musunuz? Kraliyet ailesinde çok Türkiye'de haberlerde karşımıza çıkmıyor. Yani Prens Andrew'un elindeki bütün mühürler, yetkiler, title'lar alındı. Konttu, düktü ve barondu. Hem kont hem kontluğu var. Buradaki sistem içerisinde hem kontluğu var. Hem düktü hem de barondu. Fakat Jeffrey Epstein davasında malumunuz bir kadın prens tarafından 3 kez tecavüze uğradığı iddiasını gündeme getirdi ve bu kadın tuhaf bir şekilde hiç kimse bundan bahsetmiyor. Çok çok dikkatimi çekti, emin olun. Birçok haber kaynağına baktım ki mesela BBC'yi açıyorsunuz, Sky News'ı açıyorsunuz. Kuzey Kore örneğini şu sebeple verdim. Ya günlerce ve haftalarca neredeyse, abartmıyorum. Türkiye'deyken de takip ediyordum. Günlerce ve haftalarca Sadece ve sadece Prens Andrew haberleri izledik. Yani kraliyet ailesine mensup bir kişinin evet yetkileri, görevleri, mühürleri, apoletleri söküldü. Hem dük ünvanı hem baron ünvanı, her bir ünvan elinden alındı. En son askeri ünvanı vardı. O da alındı bildiğim kadarıyla. Hatta şimdi de aynı zamanda oturduğu yerden de çıkartılması gündemde. Hiçbir yerde yer almadığını söyleyeceğim şey şu. Ya bu kadın kitap yazdı ve sonrasında bu kadın aslında öldü ya. Bu kadın öldü. Yani her gün İngiliz medyasına, çok özür diliyorum. Hakikaten taktığım için özür diliyorum. Biraz saygısızlık olarak gördüğüm için çıkarmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Bu kadın Nisan ayı herhalde, Nisan ayında hayatını kaybettiği bilgisine ben ulaşamadım. Çünkü birçok haber okudum, birçok kaynak okuyorum. Hiçbir yerde bu bilgi yok. Açıyorsunuz mesela BBC'yi, Sky News'i, başka başka televizyon ekranlarını ve gazeteleri. Sadece ve sadece Prens Andrew var. Mesela düşünün, Times'da tam sayfa. Başka hiçbir haber yok. Çok diktatöryal, egemen ki bu da çok enteresan bir anlatı kurma biçimidir. Prense dair mesela toplasanız böyle 10-12 tane falan fotoğraf var. Bu fotoğraflar haricinde ve tüm fotoğraflar yakın plan kullanılıyor. Bu fotoğraflar haricinde hiçbir yerde başka fotoğrafıyla karşılaşmıyorsunuz. Ve bu fotoğraflar da hani böyle çok yüksek çözünürlüklü, kaliteli falan fotoğraflar da değil. Yani orada onun bir tarafıyla saray tarafını görüyorsunuz, iktidar tarafını görüyorsunuz. Bir tarafıyla sarayın da üzerinde bir gerçek iktidarın, mutlak iktidarın olduğunu, ondan tüm görevleri alabilen bir güç olduğunu görüyorsunuz. O yönüyle bu hakikaten İngiliz medyasına dair hani birçok şey, hani literatürde, alfabede malumunuz hani bugün işte BBC hiç şüphesiz 1, 2, 3, 4, 5 nereden bakarsanız bakın 1, 2, 3, 4, 5'te yer alan uluslararası markalardan bir tanesidir. Yani BBC'de emin olun saatler ve saatler, emin olun abartmıyorum yani, saatler ve saatlerce, yani Türkiye'de hani ne bileyim hepimizin 3 aşağı 5 yukarı gözlemleri var, kanaatleri var. Hani bazı haber platformlarının biraz yandaş olmayı abarttığını düşünenler var ya, fark etmeksizin hani A, B, C, D, Z fark etmeksizin gelin de burada yandaşlığın ve tek sesliliğin, tek renkliliğin ne olduğunu görün. Başka bir şey daha söyleyeyim, bir medya notu çok enteresan mesela. Biraz açıkçası samimi söylüyorum, acıdım da yani İngiliz halkına. Ya Türkiye'de beğenmediğimiz haber kanallarında, haber platformlarında bile emin olun çok daha çeşitli ekonomik, kültürel, siyasi haber yelpazeleriyle karşılaşıyoruz yani. Hiçbir platform fark etmeksizin.
Jamaika'da başta olmak üzere başka birkaç bölgeyi daha etkiledi malumunuz. Bir Melissa kasırgası oldu. Ya emin olun, yani elbette burada rakamla insanları ölçmek çok doğru değil. İnsani de gelmeyebilir ama teknik bir haber gözüyle bakıyorum yani. Malumunuz Hamas'ımızın o son süreçteki anlaşma serüveninin sonrasındaki günlerde, o gün yazdım da ben detaylı olarak %80, %80 hatta %90 bile diyebilirim. Matematik olarak bile böyle Hamas merkezli haberler okuduk, özür dilerim, İsrail merkezli haberler izledik, okuduk. %20, işte %15 Filistin'i gören haberler, acılar görmüş olduk. Ya neredeyse 7/24, vulgarize ediyorum tabii ki. 70-80 kişinin dahi ölmediği, evet büyük bir kasırgaydı Melissa kasırgası ama yani 4 ülkeyi falan vurdu. Merkezi Jamaika'ydı bildiğim kadarıyla. Ya emin olun başka hiçbir haberle karşılaşmadım. Şimdi Jamaika'ya mesela biraz bakıyorsunuz, araştırıyorsunuz. 1665'ten beri İngiltere'nin sömürgesi olduğunu öğreniyorsunuz. 1665'ten beri. En son 2000, hala da öyle yani. Hala da İngiltere sömürgesi olarak yönetiliyor. Valisini kral atıyor. İngiliz kralı atıyor. Ya merak ettim nedir yani bu bütün televizyon kanallarında, ki ben Sky News'u daha tercih ediyorum. Çünkü BBC ölü bir dil, yani yaşamayan bir dille yayın yapıyor. Renk yok. Sky News'ı açtığınızda podcast, videocast tarzı TV yayıncılığı yaptıklarını görüyorsunuz. Yani bu notları da alıyoruz kendimize göre. Böyle minik notlar olarak paylaşmış oldum sizlerle. Geleyim birazdan da videoyu bitireyim. Yola devam etmem lazım. Yağmur da geliyor. Donmadım da değil açıkçası. Demem o ki Jamaika'nın ötesinde neredeyse hiçbir haberle karşılaşmadık. Bu da ilginç medya notlarından bir tanesiydi. Elbette Arsenal'e ilişkin, Liverpool'a ilişkin her gün haberlerle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii biz Pep Guardiola'cıyız. Bekliyoruz, diğer taraftan da Jürgen Klopp'u bekliyoruz. Hocanın tekrar dönmesini bekliyoruz. Liverpool'u ezen o Galatasaray'ımızın <laughs> galibiyetinden sonra malumunuz takım bir daha toplanamadı. Jürgen Klopp hocayı bekliyoruz. Valla son notum şu olsun. İngiltere ne ülkesidir denildiğinde elbette biraz da böyle latife olsun diye söylüyorum. Bir kek ülkesidir. Çünkü emin olun koca restoran mağazaları var. Yani koca restoranlar var, mağazalar var. Hani küçük de değil yani, küçük kafeteryalardan bahsetmiyorum. Sadece ve sadece menüsünde kekten ibaret olan bir yaşam döngüsü var burada. Bunu elbette en genel hatlarıyla söylüyorum. Onlarca ve yüzlerce ve içerisinde Vulgarize etmiyorum, emin olun. Sadece 5 çeşit, 6 çeşit en fazla kek ve işte sütlü ya da dark kahve <laughs> bulabileceğiniz mekanlardan ibaret bir ülke. Yine beraberinde de teşekkür ülkesi diyebilirim. İstisnasız herkesin, herkese, her yerde bir şekilde sebep üretip teşekkür ettiği, teşekkür etmek durumunun çok sessiz bir protokolle bir yaşam formuna dönüştüğü bir mekanizma var. Ben buraya biraz da ilk böyle notlarım olarak şey yapayım. Böyle insanlar çok sessiz bir şekilde gerçekten ama gerçekten hayatta, özellikle Oxford'da böyle hiçbir yüksek sesin olmadığı bir diyaloglar havzasında bol bol teşekkür duyuyorsunuz. Ne yapalım? Videoyu burada bitirelim isterseniz. Yeni Medya House'da İngiltere notlarının ilk serisini, daha doğrusu serinin ilk videosunu böylelikle buraya bırakmış olalım. Yeniden görüşeceğiz. Özellikle medyaya ilişkin olarak Oxford Üniversitesi'nde çok farklı alanlarda düzenlenen paneller, etkinlikler oluyor. Geçtiğimiz hafta paylaşmıştım. Bu notlara, bu panellere ilişkin notlarımı ilgilisi için burada paylaşacağım. Görüşmek üzere. Çok selamlar.